Gereken yapılmış ki normaldir yani. Bence öyledir yani. Yani gereken olmasaydı mecliste bu 600, 550'de 650, 600'e çıkmazdı. Gereken öyledir ki yapmışlardır. Yani herkesin mutlaka görüşü alınmıştır.
Vallahi bence Cumhurbaşkanımıza bırakıyorum. Fazlası, fazladır. Fazladır. O kadar mecliste o kadar insanlarımız var ki o kadar yorumlar yapıyorlar. Yani ne diyeceğim? Fazladır bence. Ülkemizi yönetecekse, yapacaksa 2-3 tane ne bileyim yani kaç tane düzgün insan olabilir. Yeterli bence, fazla.
O büyüklerin takdirine bağlıdır. Yani milletvekilinin artması veyahut da çoğalması bizim bilmediğimiz bir iş.
Bu halka az. Niye bu halka az? Çünkü Allah-u Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de siz neye layıksanız onu yönetileceksiniz. Bunlara layık. Hani 600 de az, 6000 de az. Çünkü bunlara baş lazım.
Biraz daha karnını doyuralım. Bir ne çıksın? Ulan bu ne yapıyorlar? Bak parmağı indir parmak kaldır. Bunlara verilen para yazık günah.
Ben onu çok buluyorum. Milletvekili sayısını çok buluyorum. Diğer ülkelerde olduğu gibi mesela 250-300 milletvekiliyle yönetilen meclisler var. Bizde çok aşırı milletvekili sayısı çok buluyorum ben.
Zaten meclis diye bir şey yok. Meclis feshedilmiştir. Bana göre hepsi feshedilmelidir. Zaten tek kişilik adamın peşine girdik. Tek adam yeter bize.